Herkese merhaba. Böyle bayağıdır oturup kameraya konuştuğum, böyle kamerayı kurduğum bir video çekmemiştim. O yüzden şu an biraz garip geliyor. Ama neyse. Başlıktan gördüğünüz gibi bugün makyaj yapıyoruz. Karantinadayız hepimiz. Canımız sıkılıyor. Ben size dün Instagram'dan şuraya koyuyorum. Sordum ne gibi bir video istersiniz benden diye. Çünkü gibi yedim çekemiyorum şu an. İşte alışveriş yapmam gerekiyor falan filan. Onunla hani dışarı çıkmak çok istemiyorum. İnternet üzerinden yapabildiğim şeylerde de her malzemeyi alamadığım için gibi yedimlere korona sebebiyle <laughs> ara vermiş durumdayız. Belli olmaz gerçi. Eğer malzemelerini bulabildiğim birini bulursam yapabilirim. Neyse, Instagram'da size sorduğumda işte makyaj videosu isteyen belli bir sayıda insan vardı. O yüzden makyaj videosu yapacağız ama böyle düz kendi makyajımı yapmak istemedim. Çünkü daha önce yaptım zaten. Hani normalde benim ne tarz makyaj yaptığımı biliyorsunuz. Onun dışına çok çıkmıyorum ben. O yüzden başka biri gibi yapayım, böyle değişik, biraz daha çılgın bir makyaj yapayım istedim. Hatta önerilerde de Nikkie Tutorials falan demişsiniz. Ama ben Türk biri olsun istedim. Ve tabii ki de makyaj deyince Türkiye'de benim aklıma Şeyda Erdoğan geliyor. O yüzden <laughs> Şeyda Erdoğan gibi bir makyaj yapıyoruz. Daha doğrusu hani onun günlük makyajını değil de videolarında gösterdiği makyajlardan birini takip ederek makyaj yapacağız. Böyle bir trend vardı. Geçen sene mi ne vardı işte bilmem nenin Nikkie Tutorials'ın makyaj şeyini takip ederek makyaj yapıyorum gibi bir trend vardı. Ben biraz geç kalmış gibi oldum ama neyse. Sonuç olarak bugün yapacağımız şey bu. Takip edeceğim şeyi de buraya koyuyorum, makyajı. Onun videosundan böyle kesitler alıp editler miyim bilmiyorum. Editlersem görürsünüz zaten ama eğer editlemezsem Şeyda'nın videosunun linkini de aşağı bırakırım. Nasıl yapıldığını asıl onu <laughs> izleyerek görebilirsiniz. Çünkü benim makyaj yeteneğim sınırlı Şeyda ile karşılaştırıldığında. Öncelikle benim şu saçımın durumu böyle uzaylı gibi olmamın <laughs> sebebi ben onları böyle topuz, küçük topuzlar haline getirip tutturdum ki ertesi gün açtığımda doğal bir dalgası olsun diye deniyorum. Acaba işe yarayacak mı? İşe yaramazsa bir şekilde onu daha sonra başka bir şekilde sokarım. Ve suratım aşırı sivilceli şu an. Stresten diye düşünüyorum. Çünkü başka bir sebebi olma ihtimali yok. <laughs> Şimdi tam bir uzaylı oldum. Neyse, şimdi önce göz kapaklarımıza bir baz sürüyoruz. Şeyda kapatıcı sürüyor aslında ama Tarte Shape Tape sürüyor. Benim kapatıcımla olur mu bilmiyorum. O yüzden ben direkt bu Essence'ın Color Intensifying Eyeshadow Base ini kullanacağım. Göz kapaklarımıza değil, bu üstüne sürmemizi söyledi. Bu arada videosu İngilizce. Bu İngilizce yaptığı bir videoyu takip ediyorum ben. O yüzden sanırım hani buraya görüntülerini <laughs> koyarsam da sessiz koyma ihtimalim var. Çünkü altyazı yapmaya çok üşeniyorum.
Şimdi gözüne, göz kapaklarına siyah far değil, siyah jel eyeliner sürüyor. Benim jel eyelinerım yok. Göz kalemim var. Yani sadece far da sürebilirim ama o zaman pigmentasyonu çok şey olmaz diye düşünüyorum. Şeyda da zaten öyle olduğu için jel eyeliner sürüyor. O yüzden ben de önce bir göz kalemi süreceğim. Onun üstüne belki pudra far süreriz. Bir söyleyeceğim. Ben bu videoyu dün de izlemiştim. Buraya bant koysak iyi olurdu, ben unuttum diyordu. Ben unutmadan onu koyayım, bant yapıştırayım. Çünkü ben onu, hani onun yeteneği var. O sonradan toplayabiliyor ama ben onu sonradan toplayamam. O yüzden bantla yapacağım. Benim göz kalemi onunki kadar dağılmıyor. Yani onunki zaten göz kalemi olmadığı <laughs> için olabilir tabii ki de. Bu arada sizinle başka konulardan da konuşalım. Ama korona morona değil yani. Zaten onu şu an herkes konuşuyor. Tek duyduğumuz şey korona. O yüzden burada da korona konuşmayalım. Ne konuşalım biliyor musunuz? <laughs> Benim yorumlarımdan konuşalım. Videolarıma gelen yorumlardan. Benim bakımsız olmamla ilgili yorumlardan. Bana ikide bir her videomda, ben makyajsız çektiğim için videoların çoğunu, neden bu kadar bakımsızsın, işte insan içine çıkıyorsun, biraz kendine bak gibi bir sürü yorum geliyor. Bilmiyorum hiç mi aklınıza gelmedi ama bakımlı olmak makyaj yapmakla alakalı olan bir şey değil. Bu konuda ben daha önce de konuştum. Ben videolarımı evde böyle vlog tarzı çektiğimde, ki gibi yedimler de vlog tarzı oluyor biliyorsunuz. Ağzımı <laughs> göremiyorsunuz, böyle konuşuyorum ne kadar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Yani ben sabah kalkıyorum, işte kahvaltımı hazırlıyorum, size çekiyorum direkt, hani direkt sabah uyanışımdan itibaren size video çekiyorum. Benim günlük hayatımı izliyorsunuz siz. Bence bu videolarda makyajsız olmam kadar doğal bir şey yok. Şey diyenlere de hani insan içine çıkıyorsun, videoda bir insan içine çıkmak. Evet, insan içine çıkıyorum. Ben insan içine de hani dışarı normal gerçek hayata da makyajsız çıkıyorum. Kim söyledi ki size ben dışarı çıkarken makyajsız çıkamıyorum? Ben onu yıllar önce attım o düşünceyi. Hani ben üniversite zamanımda markete bile giderken makyaj yapardım. Çünkü öyle olması gerektiğini düşünüyordum. Ama artık öyle düşünmüyorum. Artık buna ihtiyaç duymuyorum. Makyaj yapmadan da gayet kendime güveniyorum. Rahat hissediyorum. Makyaja ihtiyaç duymuyorum. Ama bu sizi neden rahatsız ediyor hiç anlamıyorum. Eğer siz makyaj yapmak istiyorsanız her gün hayatınızda, markete giderken, okula giderken, nereye giderken beni ilgilendirmez. İstediğiniz kadar makyaj yapabilirsiniz. Ama ben yapmak zorunda değilim. Siz toplumun bu algısına uymak istiyorsanız uyabilirsiniz. Ben istemiyorum. Ben makyaj eşittir bakım olduğunu düşünmüyorum. Bakım duş almaktır, dişini fırçalamaktır vesaire vesaire. Bunları yapıyor muyum? Yapıyorum. O konuda endişeniz olmasın. Duşumu alıyorum, dişlerimi fırçalıyorum. Daha az önce Dişlerimi fırçaladım. Makyaj yapmıyor olmam demek bakımsız olduğum anlamına gelmiyor. Arz ederim. Ha bir de şey olayı var. Ben makyajdan bahsetmiyorum ki, işte sabah kalktığın gibi kamerayı açıyorsun, videonun karşısına geçiyorsun falan. Neden bahsediyor olabilirler sizce? Makyajdan bahsetmiyorsa benim duş almadığımı ve dişimi fırçalamadığımı falan nereden anlamış olabilirler? Saçımı taramıyormuşum. Nereden biliyorsunuz? Saçımı bu tarz videolarda kaç kere açık gördünüz? Saçım benim evdeyken zaten hep ev topuzu içindedir. Ev topuzu içindeki bir saçı da tarayıp taramadığımı anlayamazsınız. <laughs> Sinirlendim. Neyse. Şimdi o eyeliner'ın üstüne bir de siyah far sürüyor benim de tahmin ettiğim gibi. Ben şu Sleek'in Oh So Special paletinden, orada bir siyahım var, onu alacağım. Ya bizim göz şekillerimiz bayağı değişik olduğu için kestiremiyorum Şeydacığım. Bu arada siz benden sürekli işte Şeyda Erdoğan gibi yememi istiyordunuz ama Şeyda Erdoğan'ın bütün öğünlerini gösterdiği bir videosu yok. O yüzden Şeyda Erdoğan gibi makyaj yapıyorum size. Ama Şeydacığım, eğer bu videoyu izlersen, karantinadasın sen de biliyoruz, belki izlersin can sıkıntısından. Bir yemeklerini, bugün ne yediğini paylaş da biz de takip edek be. Seviyorum ben Şeyda'yı bu arada. Türk YouTuber'lar arasında samimi bulduğum nadir insanlardan biri. Ve bu İngilizce videosuna da ben bilmiyordum İngilizce videosu olduğunu, izlememiştim bu videoyu daha önce. Şaşırdım, gayet iyi konuşuyor. Yani şaşırmamın sebebi de şey, ne bileyim, daha önce izlediğim Türk YouTuber'larda İngilizce konuşabilen çok nadirdi. O yüzden sanırım bende öyle bir algı oluştu. Türk YouTuber'lar İngilizce konuşamıyor diye. Ama Şeyda şakır şakır konuşuyor. Şimdi o siyahın üstüne bir de pembe bir far sürüyor. Ben de şimdi bu palette bu pembe var, bu pembe var. Şu köşedekine benziyor ama bu ikisini karıştıracağım ben. O ikisinin arasında bir şeymiş gibi çünkü. Onu da buraya. Aa, benim siyahı kapatacak da o. Tabii onun kullandığı Jeffree Star paleti. Benimki dandik Sleek paleti. Gerçi Sleek de o kadar dandik değil ama pigmentasyonu çok kötü. Daha koyu bir pembeye geçiyorum. Allık aslında bu. Şu pembeyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu taraf çok daha güzel oldu bundansa. Ya neyse, ben Şeyda Erdoğan değilim zaten. Gidin onunkini izleyin. Eğer takip etmek istiyorsanız beni izleyip işte dalga geçin. Benim videomun amacı budur. Kendimi rezil etmek. Hayır bak şimdi böyle sürüyorum buraya ama ben gözlerimi normal açınca o hiç gözükmüyor. Benim göz kapağımın şeklinden dolayı. O yüzden onu biraz daha yukarı çıkarmam lazım benim. Ama neyse, herhalde yeter.
Ay, cut crease yapacağız şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben gene şu eyeshadow bazından alacağım. Ya kapatıcım var. Ancak böyle şu süngerli olduğu için onun süngerini çıkarmak istemedim şu an. Şöyle elime aldım biraz. İşte en korkutucu kısmı bu. Böyle Real Techniques'in galiba bu şey. Ne, eyeliner fırçası falan herhalde. Fine liner brush yazıyor. Böyle böyle bir cut crease yapacağız. Biraz sıkıntılı o şekli yapabilmek ama elimden geleni yapacağım. Baştan sıçtım zaten. Neyse, onu sonradan düzeltmeye çalışacağım. Şuradan gördüğünüz gibi sıçtım. Hayatımda ilk cut crease yapışım bu arada. Yargılamadan önce bunu... Bakın, gözümü kurumadan gözümü açtığım an oraya bulaştı. Bayağı hiç birbirlerine benzemediler. Neyse, sonra kuruyunca onun üstüne bir de pembe geçiyoruz. Gene ben aynı pembeden şu küçük fırçayı da alıp belki ikinci katta falan düzeltiriz. Çünkü bunu kat kat yapacağız. Şimdi bunun üstüne gene aynı şekilde kapatıcıyla. Çok kalın <laughs> oldu bu sefer. Of, pes ediyorum ben. Nasıl onu öyle yaptı ki? Neyse, hiç nasıl diye yargılamıyorum. Kız güzel sanatlar falan okuyor. Eli de yatkın bu işlere yani. Yapar, niye yapamazsın? İkinci kat benim bayağı kalın oldu. Ve şekillerinin farklılığı. Ben direkt palyaço makyajı yapıyorum şu an. Gördünüz mü, ben gözümü böyle kırptığım an direkt oradaki concealer gözümün üstüne yapışıyor. Demek ki onu biraz daha yukarıdan yapmam gerekiyordu. Bir kez daha, bu sefer daha düzgün yapmaya çalışacağım. Gerçi şu an bir önemi var mı bilmiyorum. <laughs> Zaten sıçtık. <laughs> Çok komik oldu. Neyse. Yani ben artık daha ne yapsam kurtaramayacağım bunu. O yüzden burada bırakıyorum. Ondan sonra kirpik takıyor. Tabii ki bende takma kirpik olmadığı için ben normal bildiğimiz rimel süreceğim. Kaydediyor sandım, kaydetmiyormuş. Fondötene geçtik bu arada. Şey demiştim. Şeyda'nın yüzü ne güzel. Pürüzsüz, böyle hiç akne falan yok. Maşallah, nazar değmesin. Bir de benim suratıma bakın demiştim. Bakımsız olduğum için olabilir demiştim bir de. Neyse, benim kullandığım fondöten, bir de bundan bahsetmiştim. Newell Professional Makeup Satin Foundation. Sabun gibi kokuyor. Kokusuna sinir oluyorum ama aldık bir kere, kullanacağız. Ve ilk aldığımda hiç sevmemiştim. Yapış yapış gelmişti bana. Ama şu an Bilmiyorum. Ya alıştım ya da süngerle falan sürünce öyle olmuyor. Burada ben göz makyajından sonra fondöten sürenlerden değilim. O yüzden bu sıra bana biraz garip geliyor ama gibi makyaj yapıyor olduğumuz için uyuyoruz. Bir de göz altlarımıza kapatıcı tabii ki. Ben yine Maybelline'in o süngerli olanı. Ve göz altlarımıza bir de o pembeden sürüyormuşuz. Merak ettiğim başka bir şey de şu an saçım. Acaba saçım istediğim gibi olacak mı? Pawel'in kanalında bir video var. Bizim tekerleme söylediğimiz. Yani o lehçe tekerlemeleri ben söylemeye çalışıyorum. O da Türkçe tekerlemeleri söylemeye çalışıyor. Böyle bir video var. Ve o videoda saçım çok güzel duruyor. Ve ben onu sadece akşamdan topuz yapmıştım. Açtığımda öyle kendi kendine dalga olmuştu. Ve onu bir daha yapamadım. Yanlışlıkla olan bir saçtı ve bir daha yapamadım. Şu an onu deniyorum tekrar. O dalgaya ulaşmayı. Sonra bir de göz kalemimizle üst kirpik diplerimizi boyuyoruz. Gözün altına da biraz siyah koydu. Göz kalemi sürdün mü kız oraya? Alt kirpik diplerine de göz kalemi sürdü. Yani uzaktan bakıldığında, şöyle bakıldığında çok kötü durmuyor ama o üstteki o neon kısım bayağı kötü yani.
Is it better now? I love this black and
Kontür yapıyor ama benim kontür konusunda ne kadar başarısız olduğumu, yeteneksiz olduğumu bilenler biliyordur. O yüzden ben yani kontür yapacağım ama burnuma dokunmayacağım. Çünkü burnuma dokunduğum an direkt o burnu daha da kötü gösteriyorum ben. O yüzden sadece şu yanaklarımı yapacağım. Ve tabii ki de aydınlatıcı. Bunlar klasik. Allık olarak da bu paletteki şu köşedeki rengi kullanacağım. Bu da NYX'in, yok NYX değil, Elf'in allık paleti. Ve dudağımıza da nude bir renk. Çikolata rengi gibi bir şey var. Ondan süreceğim. Bu kadar. Saçımı bir açayım bakayım ne durumda. Korkuyordu. <laughs> Bu taraf biraz fazla kabardı sanki, değil mi? Bu arada saçımı boyadım. Bu taraf bayağı mavimsi duruyor. Bu taraf mor duruyor. Çok kabardı. İner o neyse. Sonuç olarak <laughs> saçım ve makyajım rezalet yani. Bilmiyorum, kamerada o kadar kötü durmuyor gerçi. Ama şöyle kapatayım belki. Gözümü kapatınca görüyorsunuzdur ne kadar kötü olduğunu. Şeyda Erdoğan makyajım böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.